Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda kombinasyonun ne olduğunu, saymanın temel ilkesinin ne olduğunu anlatmıştık. Şimdi bir tane kombinasyon formülümüz var zaten. Bu formülü ve veya mantığıyla kullanarak nasıl kombinasyon sorularını çözeceğimizi göstereceğim. Kağıt kalemi hazırladıysanız sınıfa geçelim ve konumuza başlayalım. İlk örneğimiz şöyle. on kişilik bir gruptan üç kişilik bir yönetim kurulu kaç farklı biçimde seçilebilir? B şıkkında biri başkan olmak üzere üç kişilik bir yönetim kurulu kaç farklı biçimde seçilebilir? C şıkkında ise biri başkan, biri yardımcı, biri sekreter olmak üzere üç kişilik bir yönetim kurulu kaç farklı biçile, e, biçimde seçilebilir şeklinde. Biliyorsunuz kombinasyon seçim sayısını bulmaya yarıyordu. Elimizde on kişi var. üç kişilik bir yönetim kurulu seçeceğiz. O zaman cevap A şıkkının cevabı onun üçlü kombinasyonu olacaktır. üç kere üç ileri şeklinde bir çözümlememiz vardı, hesaplamamız vardı. O zaman on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü bir çarpı iki çarpı üçten sonuç yüz yirmi olacaktır. B şıkkında biri başkan olmak üzere üç kişilik bir yönetim kurulu diyordu. O zaman cümlemizi kuralım. Bir başkan ve yanına da iki kişi seçeceğim şeklinde bir cümle yazıyorum. V'nin altında çiziyorum. on kişiden onun birlisi kadar başkan seçebilirim ve kelimesinden dolayı çarpı kalan dokuz kişiden de iki kişi seçerim. Sonuç olarak on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü bir çarpı ikiden üç yüz altmış farklı durum oluşacaktır. Buna ikinci bir yol yazalım. Neden ikinci bir yol yazıyorum? Bazı sorularda işimizi kolaylaştırıyor ve her iki yolun da aynı olduğunu görmeniz açısından önemli. Şimdi ikinci yolu tarif etmeye çalışırsam öncelikle üç kişi seçeceğim ve aralarından bir başkan seçeceğim. V'nin altını gene çiziyorum. Yani çarpma gelecek buraya. on kişiden üç kişi seçiyorum. Çarpı üçün birli kombinasyonu olarak da üç kişiden bir kişi seçiyorum. O zaman onun üçlüsü yüz yirmi idi. yüz yirmi çarpı üçten üç yüz altmış sonuç olacaktır. C şıkkında iki farklı şekilde iki farklı yoldan çözelim. Birinci yolumuzda bir başkan ve bir yardımcı ve bir sekreter seçeceğim. O zaman onun birli kombinasyonu çarpı kalan dokuz kişiden bir kişi seçeceğim için dokuzun birli kombinasyonu çarpı sekiz kişiden de bir kişi sekreter olarak seçersem on çarpı dokuz çarpı sekizden yedi yüz yirmi farklı durum olduğunu görürüm.
Yine bir ikinci yolda yazarsak ne yapacağız? B şıkkındakine benzer bir çözüm olacak. üç kişi seçeceğim ve birini başkan ve birini yardımcı ve birini sekreter yapacağım. Bu durumda onun üçlü kombinasyonu. üç kişiyi seçtim, çarpı dedim. üç kişiden bir kişi, kalan iki kişiden bir kişi, ikinin birlisi ve kalan bir kişiden birli, yani birin birli kombinasyonu olarak gene aynı sonuca ulaşacağım. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Aralarında Ali ile Burak'ın bulunduğu sekiz kişi arasından bir başkan, bir yardımcı, bir de sekreter seçilecektir. A şıkkı Ali başkan olmak üzere kaç farklı seçim yapılabilir? B şıkkı ise Ali başkan olmamak üzere kaç farklı seçim yapılabilir? A şıkkı için cümlemizi oluşturursak Ali başkan ve yanına bir yardımcı ve bir de sekreter seçeceğim. O zaman nasıl yapacağım? Ali zaten başkanmış. Bunun seçimle falan bir alakası yok. Ali'yi ayırdığıma göre bu sekiz kişi arasından başkan olarak kalan yedi kişiden bir yardımcı ve bir de kalan altı kişiden sekreter seçeceğim. Yani yedinin birlisi çarpı altının birlisi eşittir yedi çarpı altıdan kırk iki farklı seçim olduğunu anlayabilirim. B şıkkında ise tersten gidelim. Tüm durumlar eksi Ali'nin başkan olduğu durumlar. Zaten Ali'nin başkan olduğu durumları A şıkkında hesaplamıştık. kırk iki farklı durum vardı. Tüm durumlar nedir? Bir başkan, bir yardımcı, bir sekreter seçmek için sekizin birlisi çarpı yedinin birlisi çarpı altının birlisi eksi Ali'nin başkan olduğu durumlar kırk ikiyi çıkaracağım. Buradan sekiz çarpı yedi çarpı altı eksi kırk iki, üç yüz otuz altı eksi kırk ikiden de iki yüz dört, iki yüz doksan dört farklı durum olduğunu anlayabiliriz. Sıradaki sorumuz şöyle. Aralarında Ali'nin olduğu yedi kişi arasından biri başkan, biri yardımcı, biri sekreter olmak üzere üç kişilik bir yönetim kurulu seçilecektir. Ali seçilirse başkan olmak istediğine göre kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi neymiş olayımız? Ali eğer grupta olacaksa illa başkan olmak istiyor. Eğer başkan olmak iste, başkan olamayacaksa da hiç yönetim kuruluna seçilmek istemiyor. O zaman cümlemiz şöyle olabilir. Ali başkan veya Ali hiç seçilmemiş, Ali hiç yok şeklinde yazabilirim. Şimdi Ali başkansa zaten o seçilmiş bitmiş, bir yardımcı bir sekreter seçeceğim. Ee, Ali hiç yoksa da Ali'yi sileceğim gruptan, bu yedi kişi arasından atacağım. altı kişi arasından bir başkan ve bir yardımcı ve bir sekreter seçeceğim demektir bu. Ali'nin başkan olduğu durum altının birlisi çarpı beşin birlisi olacak. Yani bir yardımcı bir sekreter seçtim. Arada veya olduğu için artı yazıyorum. Ali hiç yoksa Ali'yi atmıştım. altı kişi kalmıştı. altının birlisi başkan çarpı beşin birlisi yardımcı çarpı dördün birlisi de sekreter seçebilirim. Buradan da altı çarpı beş artı altı çarpı beş çarpı dörtten otuz artı yüz yirmi, buradan da yüz elli olarak sonucu bulabileceğim demektir.
Sıradaki sorumuz ise şöyle. Aralarında Ali ile Burak'ın bulunduğu yedi kişi arasından biri başkan, biri yardımcı, biri sekreter olmak üzere üç kişilik bir yönetim kurulu seçilecektir. Ali seçilirse Burak seçilmek istemediğine göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Bu sorunun çözümünde de tersten gidelim. Tüm durumlar eksi Ali ve Burak birlikte seçilmiş durumları diye tarif edebilirim. Tüm durumlar nedir? Zaten yedi kişi var. yedi kişiden bir başkan, bir yardımcı, bir sekreter seçeceğime göre yedinin birlisi çarpı altının birlisi çarpı beşin birlisi olacaktır. Eksi diyorum. Ali ile Burak'ın birlikte olduğu durumu da şöyle hesaplıyorum. Ali ile Burak'ı zaten almış durumdayım yönetim kuruluna. Geriye kalan beş kişiden bir kişi daha seçiyorum. Yani üçe tamamlıyorum grubu. Sonra bu grubun içindeki görev dağılımını yapıyorum. Yani beşin birlisi bir kişi daha aldım. Çarpı bu üç kişiden birini başkan, üçün birlisi, birini yardımcı, ikinin birlisi ve birini sekreter yapıyorum. Birin birlisi şeklinde yazıyorum. Hesaplamayı yaparsam yedi çarpı altı çarpı beş eksi beş çarpı üç çarpı iki çarpı birden iki yüz on eksi otuz eşittir yüz seksen olarak sonuç bulunabilir. Sıradaki örnek şöyle. dört kız, üç erkek öğrenci arasından üç kişilik bir ekip seçilecektir. A şıkkı kaç farklı seçim yapılabilir? B şıkkı hepsi kız olmak üzere kaç farklı seçim yapılabilir? C şıkkı ikisi kız, biri erkek olmak üzere kaç farklı seçim? D şıkkı da en az biri erkek olmak üzere kaç farklı seçim yapılabilir şeklinde. A şıkkı çok açık. yedi kişi arasından üç kişi seçeceğim. Toplam yedi kişi var çünkü. O zaman yedinin üçlü kombinasyonu. Bu da yedi çarpı altı çarpı beş bölü bir çarpı iki çarpı üçten otuz beş sonucunu verecektir. B şıkkında hepsi kız olmak üzere diyordu. dört tane kız var. dört kız arasından üç kişi seçeceğim. O zaman dördün üçlü kombinasyonu. Bu da dördün birlisine eşittir. dördün birlisi de dört olduğu için dört farklı seçim yapabilirmişim. C şıkkında ise iki kız ve bir erkek seçilecekti. Yazıyorum bunu. iki kız ve bir erkek seçilecek. O zaman dört kızın arasından iki kız seçiyorum. dördün ikilisi ve dediğim için çarpı koyuyorum. Ve üç erkek arasından bir erkek seçiyorum. O zaman bu da dört çarpı üç bölü bir çarpı iki çarpı üçten on sekiz farklı seçim olduğunu gösterecektir bana. D şıkkını iki farklı yoldan çözeceğim. Ne denmişti D şıkkında? En az biri erkek olmak üzere kaç farklı seçim yapılabilir? Bu durumda cümlemi şöyle kurabilirim. Bir erkek ve iki kız seçeceğim veya iki erkek ve bir kız seçeceğim veya üçünü de erkek seçeceğim diyebilirim. Bu durumda veyaları artıyla özdeşleştireceğim. Yani veya gördüğüm yere artı yazacağım, ve'lere de çarpı yazacağımı biliyoruz. O zaman yazıyorum. üç erkek dört kız olduğu için üçün birlisi çarpı dördün ikilisi artı üçün ikilisi çarpı dördün birlisi artı üçün üçlüsü şeklinde çözümü yazabilirim. Buradan Hesaplamaları yaparsam yer dar olduğu için kafadan yapıp yazıyorum. on sekiz artı on iki artı birden otuz bir sonucunu bulmuş olacağım. İkinci yolumuz da şöyle olsun. Tersten gideceğiz ikinci yolda. Tüm durumlardan hepsinin kız olduğu durumları çıkaracağım. Yani ne diyor zaten şıkta? En az biri erkek olsun. Bu şu anlama geliyor. Tüm seçilen kişilerin hepsinin kız olmasını istemiyorum. En azından bir kişinin bile olsa erkek olsun olmasını istiyorum diyor. O zaman tüm eksi hepsi kız şeklinde çözümümü yapabilirim. Tüm durumlar yedinin üçlüsü. E, hepsi kız olsun diyorsa da dört kızımız vardı. dördün üçlüsü, bunları birbirinden çıkarıyorum. yedi çarpı altı çarpı beş bölü bir çarpı iki çarpı üç eksi dörtten yine otuz bir sonucuna ulaşmış oluyorum. Sıradaki sorumuz şöyle. on soruluk bir sınava giren öğrenciler yedi soru seçip yanıtlayacaklardır. İlk beş sorudan en az üçünü seçmek zorunlu olduğuna göre bu sınav kaç farklı biçimde yanıtlanabilir? Şimdi birden ona kadar sayıları yazayım, soru numaralarını yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ilk beşinden en az üç tane yanıtlamak zorunlu ve toplamda da yedi soru yanıtlayacaklar. Nasıl yapabilirler? bir, iki, üç, dört, beş numaralı sorulardan üç tane seçip altı, yedi, sekiz, dokuz, ondan dört tane seçebilirler. Ya da işte ilk beşinden dört seçip ikinci beşliden üç seçebilirler. Ya da ilk beşlinin tamamını seçip cevaplayıp son beşinin de iki tanesini yanıtlayıp yedi soruyu tamamlamış olabilirler. O zaman bu durumların hepsini yazıyorum ben. Yani en üst satırdaki yani üçe dört seçim beşin üçlüsü çarpı beşin dörtlüsü olacaktır. Veya geleceği için araya artı diyorum. İkinci satırdaki durumu hesaplıyorum. beşin dörtlüsü çarpı beşin üçlüsü artı yani veya olduğu için son durum beşin beşlisi çarpı beşin ikilisi olacaktır. Buradan hesaplamayı yaparsam on çarpı beş artı beş çarpı on artı bir çarpı on o da eşittir elli artı elli artı ondan yüz on farklı durum olduğunu anlayabiliriz. Daha önce ÖSYM'nin de benzerini sorduğu bir soruyla devam ediyorum. Sorumuz şöyle. Aralarında Ayça ile Begüm'ün olduğu yedi sporcu bir otelin ikisi iki kişilik, biri üç kişilik olan üç odasına yerleştirilecektir. Ayça ile Begüm aynı odada kalmak istemediğine göre bu yerleştirme kaç farklı biçimde yapılabilir?
Ayşe'ye A diyelim, Begüm'e B diyelim. Diğer beş, kalan beş kişiye de C, D, E, F, G harflerini verelim. İki kişilik iki tane odamız var. Bunları çizelim. Üç kişilik bir odamız var. Bunu biraz daha büyükçe çizelim. Ve çözümümüzü nasıl yapacağımızı düşünürsek bence şöyle olmalı. Gene tersten gitmeliyiz. Ayşe, Ayşe ile Begüm aynı odada kalmak istemiyor. Tüm durumlardan Ayşe ile Begüm'ün birlikte olduğu durumları çıkarırım şeklinde çözümümü tasarlıyorum. Şimdi tüm durumlar nedir? yedi kişi var. yedi kişiden ikisini iki kişilik bir odaya koydum. Geriye kaldı beş kişi. Kalan beş kişiden ikisini diğer iki kişilik odaya koydum. Ve son üç kişiyi de üç kişilik odaya koydum. Eksi diyorum, parantezimi açıyorum ve şimdi e, Ayşe ile Begüm'ün aynı odada oldukları durumları yazıp hesaplayacağız bu kısımda. İkisinin farkını alınca da koşullara uygun yerleştirmenin kaç adet, kaç adet olduğunu anlamış olacağız. Şimdi Ayşe ile Begüm'ü en baştaki iki kişilik odaya koyduğumuzu düşünelim. Onları oraya yerleştirdim. Elimde kalan beş kişiden ikisini alıyorum. Yani beşin ikili kombinasyonu ortadaki iki kişilik odaya yerleştiriyorum. Çarpı kalan üç kişiyi de en sağdaki üç kişilik odaya yerleştiriyorum. Şimdi Ayşe ile Begüm'ün ortadaki iki kişilik odada olduğunu düşünelim. Gene aynı şekilde Ayşe ile Begüm yerleşti. beşin ikilisi en baştaki odaya, üçün üçlüsü de en sondaki odaya giderse Ayşe ile Begüm'ün orta odada olduğu durumu bulmuş oluyorum. En sonda Ayşe ile Begüm'ü üç kişilik odaya koyalım. Şimdi üç kişilik odaydı. Ayşe ile Begüm'ü koydum buraya. Kalan beş kişiden bir kişi daha seçiyorum. Ayşe ile Begüm'ün yanına veriyorum. Ondan sonra da kalan dört kişiden ikisini baştaki odaya, yani dördün ikilisi çarpı kalan iki kişiyi de ortadaki odaya ikinin ikilisi şeklinde yerleştirebiliyorum. Buradan hesaplamaları yaparsam yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü bir çarpı iki, beşin ikilisi beş çarpı dört bölü bir çarpı iki, üçün üçlüsü de zaten bir. Eksi diğerlerini yazıyorum. beş çarpı dört bölü bir çarpı iki çarpı bir, gene beş çarpı dört bölü bir çarpı iki çarpı bir artı beş çarpı dört çarpı üç bölü bir çarpı iki çarpı birden bu hesaplamalarımı yazdım. Bunu hesaplarsak işte iki yüz on eksi on artı on artı otuz olacaktır. Buradan da iki yüz on eksi elliden yüz altmış farklı yerleştirme olduğunu anlamış olacağız. Evet, bu soruda bir çemberimiz var. Çemberin üzerinde sekiz farklı nokta var. Bu belirtilmiş. Şekildeki çemberin üzerinde sekiz nokta vardır denmiş. Soru iki şıktan oluşuyor.
A şıkkı bu noktaların en az ikisinden geçen en çok kaç doğru çizilebilir? B şıkkı ise köşeleri bu noktalar olan kaç üçgen çizilebilir şeklinde. Şimdi A şıkkını biraz daha dikkatli okuyalım ve ne demeye çalıştığını anlayalım. A şıkkında bu noktaların en az ikisinden geçen diyor. Zaten üç doğrusal olmayan üç noktadan bir doğru çizemezsiniz. Ama neden böyle demiş acaba? Bunu söylemese ne çıkardı karşımıza? Yani bu noktaların en az ikisinden geçen diye sormasaydı da bu noktalardan kaç doğru çizilebilir diye sorsaydı cevap sonsuz doğru olacaktı. Çünkü bir noktadan sonsuz tane doğru çizilebilir. Burada en az ikisinden geçen demekle bizi noktaları ikişer ikişer kullanmaya zorlamayı amaçlıyor. Şimdi bakalım. Örneğin yedi ve üç numaralı noktalardan bir tane doğru geçer. Ayrıca mesela iki ile altı noktalarından e, yine bir tane doğru geçer. sekiz ve beş numaralı noktalardan da bir tane doğru geçer. Şimdi bu yaptığımıza, yazdığımıza bakarsak bizim seçtiğimiz her iki farklı nokta bir tane doğruya geçiyor, e, doğruya karşılık geliyor farkındaysanız. O zaman çözüm sekizin ikilisi şeklinde olacaktır. Yani sekiz noktadan kaç farklı ikili seçebilirim şeklinde çözümü gerçekleştirebilirim. Bu da sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı ikiden yirmi sekiz farklı doğru olduğunu gösterecektir. B şıkkında ise köşeleri bu noktaları olan kaç üçgen çizilebilir demişti. Yani A şıkkındaki çözümde noktaları ikişer ikişer kullanmıştık. Burada da bir üçgen çizmek için doğrusal olmayan üç noktaya ihtiyacımız var. Bunlar zaten çemberin üzerinde olduğu için herhangi üçü doğrusal olamaz. Seçtiğim her üç nokta, farklı üç nokta bir tane üçgen belirtecektir. Hatta bunu yazalım. Örneğin bir, üç ve altı numaralı noktalardan bir tane üçgen geçer diyebilirim. iki, dört ve beş numaralı noktalardan başka bir tane üçgen geçer. O zaman burada da çözüm sekiz noktadan üç nokta seçme sayısıyla ilişkili olacaktır. Yani sekizin üçlü kombinasyonu, buradan da yazarsam sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü bir çarpı iki çarpı üçten gerekli sadeleştirmeler sonucunda elli altı farklı üçgen çizilebileceğini anlayabiliriz. Sıradaki sorumuz ise bir önceki soruya benzer bir soru. Fakat bu sefer e, noktalar e, iki farklı doğrunun üzerinde verilmiş. İşte iki tane doğru var. Üstteki doğruda beş nokta var. Alttaki doğruda ise dört, dört farklı nokta var. A şıkkında bu noktaların en az ikisinden geçen en çok kaç doğru çizilebilir diyor. Gene en az ikisinden lafı eklenmiş buraya. Ee, B şıkkında ise köşeleri şekildeki noktalar olan kaç üçgen çizilebilir diyor. Şimdi doğru çizeceğiz. Üstten bir nokta ve alttan bir nokta alabilirim bir doğru oluşturmak için veya Üsttekinden bir tane doğru geçirebilirim beş noktadan birden. Artı alttakinden yani dört noktadan tek bir doğru geçirebilirim. O zaman yazalım. Üstten bir nokta beşin birlisi, V dediğimiz için çarpma dört noktadan bir nokta dördün birlisi artı üsttekinden bir doğru artı alttakinden bir doğru şeklinde çözümü yazarım. Buradan da hesaplarsam beş çarpı dört artı ikiden yirmi iki şeklinde sonucu bulacağım. B şıkkında ise bu noktalardan kaç üçgen geçer şeklinde bir soruydu. Nasıl yapabiliriz bir üçgeni? üç noktayı doğrusal alamayacağımı biliyorum. Üçgen oluşturmaz çünkü. Yani aynı doğru üzerinden üç nokta almamam gerekiyor. O zaman şöyle yapabilirim. Üsttekinden bir ve alttakinden iki veya üstten iki ve alttan bir nokta seçerek üçgenleri oluşturabilirim. Bu çözümü de yazarsam beşin birlisi çarpı dördün ikilisi veya'dan dolayı artı diyorum. beşin ikilisi çarpı dördün birlisi. Buradan da beş çarpı altı artı on çarpı dört. Buradan da otuz artı kırk ve sonuç yetmiş olarak bulunabilir. Şimdi bazı sorularda çok da gerekli olduğu için ikinci bir yol yazıyorum. Gene tersten gitmeyle ilişkili bir yol. Burada toplamda dokuz tane noktam var. Bu dokuz noktadan seçebileceğim tüm üçlüleri yazarım. Ama üçgen olamayacak üçlüleri buradan eksiltirim. Tüm üçlüler dokuz nokta olduğu için dokuzun üçlüsü olacaktır. Eksi diyorum. Köşeli parantezimi açıyorum. Üstteki doğrudan seçtiğim üçlüler yani beşin üçlüsü ile artı yani alttaki doğru üzerinden seçilmiş olan üçlüler üçgen oluşturmayacağı için bunları düşüyorum. Buradan da hesaplamaları yaparsak dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı iki çarpı üç eksi on artı dört, seksen dört eksi on dörtten yine yetmiş sonucuna ulaşabiliriz. Sıradaki soruya geçelim. Bir tane üçgen çizilmiş. Üçgenin üstünde A B kenarı üzerinde köşeler dahil dört nokta var. B C kenarı üzerinde köşeler dahil beş nokta var. A C kenarı üzerinde köşeler dahil üç nokta var. Ama toplamda kaç noktamız var? Tek tek sayarsak dokuz noktamız olduğunu göreceğiz. Ve sorumuz köşeleri şekildeki noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Bir önceki soruda kullandığımız ikinci yöntemi kullanacağım. Çünkü öbür türlü çok karışır ve muhtemelen de başaramayız çözümü. Yani tüm durumlardan, tüm üçgen, üçlü seçimlerden doğrusal olan üçlüleri, yani üçgen oluşturmayan üçlüleri eksiltme yoluna gideceğim. dokuz noktamız olduğu için dokuzun üçlü kombinasyonu Bunu yazıp eksi deyip şimdi işime yaramayan üçlüleri atacağımız parantezi açıyorum. A B üzerindeki dört noktadan seçilecek üçlüler üçgen oluşturmaz. Artı diyorum. B C üzerindeki beş noktadan seçilecek üçlüler de olmaz. A C üzerindeki üçlüler de olmaz. Yani üçün üçlüsü olarak da onu yazıyorum. Buradan hesaplamayı yaparsam dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı iki çarpı üç eksi dört artı on artı birden seksen dört eksi on beşten altmış dokuz olarak sonucu bulmuş oluyorum. Evet, iki soru daha çözelim. Bu sorularda işte doğrular kaç farklı noktada kesişebilir, çemberler kaç farklı noktada kesişebilir, bunların sayıları kaçtır? Bu, bu tür soruların çözümleri nasıl yapılır onu açıklamak için iki farklı soru daha çözüyoruz. Birinci sorumuz, sekiz farklı doğru en çok kaç noktada kesişebilir? Şimdi madem bu doğrular farklı, çakışık alamıyoruz, o zaman herhangi iki doğru çakışık değilse sadece bir noktada kesişebilir. Eğer paralel değillerse tabii ki. Tabii en çok no- kaç noktada kesişebilir dendiği için de paralel almayacağız. Şimdi bir çizim yapalım. bir ile iki bir noktada kesişiyor. Üçüncü bir doğru çizelim. Bu doğru bir ile ikiyi birer noktada keserse gene maksimum sayıya gitmeye çalışıyoruz demektir. Dördüncü bir doğru baştan çizdiğim üç doğruyu birer noktada kesmeli diye devam etmeli. Tabii şeklin tamamını oluşturmak mümkün değil. Ama bunu incelediğimizde örneğin bir numaralı doğru ile iki numaralı doğrunun bir tane kesişim noktası olduğunu görüyoruz. Benzer biçimde bir ile üçün bir tane, iki ile üçün bir tane kesim noktası olduğunu görürüz ve buradan şunu anlarız. Bu sekiz doğru arasından seçeceğim her iki doğru sadece bir kesim noktası gösteriyor demektir. Öyleyse çözümümüz sekizin ikili kombinasyonu çarpı bir şeklinde olacaktır. Yani her seçtiğim iki doğru bir noktada kesişecektir. Buradan da sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı ikiden yirmi sekiz diye sonuca gidebiliriz. Diğer örnek ise sekiz farklı çember en çok kaç noktada kesişebilir? Şimdi iki tane çember çizelim. Tabii bunları birbirine teğet ya da iç içe ya da birbirini kesmeyecek şekilde almamam gerekiyor. En çok kaç noktada kesişebilir diyor ve farklı olduğunu söylüyor. O zaman bir ile iki numaralı çemberi çizdiğimde bunların ikişer, iki noktada kesiştiklerini görebilirim. üç numarayı çizersem bir numarayı ve iki numarayı ayrı ayrı ikişer noktada kestiğini görebilirim. Ve dördüncü, beşinci çemberleri de aynı koşulu gözeterek çizersem her çember bir diğerini iki noktada kesecektir. Şimdi bunu yazalım. bir numarayla iki numaralı iki tane de kesişiyor. Dikkat ederseniz bir önceki örnekte bir ile iki bir noktada kesişiyordu. Burada bir ile iki çember olduğu için iki noktada kesişiyor.
bir ile üç gene iki noktada, iki ile üç gene iki noktada kesişerek devam ediyor. O zaman çözümümüz ne olacak? sekizin ikilisi, yani sekiz, sekiz çember içinden seçebildiğim her farklı ikili çarpı iki nokta gösterecektir. Bir üsttekinde sekizin ikilisi çarpı bir demiştim. Burada ikişer noktada kesiştikleri için sekizin ikilisi çarpı iki diyorum. Buradan da sekiz çarpı yedi bölü bir çarpı iki çarpı ikiden elli altı kesim noktası olduğunu anlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Her zaman söylediğim gibi lütfen e, matematiği kağıt kalemle çalışın. Yani yazarak çalışın. E, gerekiyorsa videoları ikinci kez izleyin tam öğrenmek için. E, videoda çözülen, e, videolarda çözülen e, örnekleri, e, çözümleri bittikten sonra başa sarın. E, çözüme bakmadan çözmeyi deneyin. Anca o zaman düzgün öğreneceksinizdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.